Haftalık burç yorumlarımız 22 Haziran 28 Haziran arası yükselen burç, ay burç ve kendi burcu sevgili yengeç olanlar. Hadi bakalım. Yengeçler, geçtiğimiz hafta yoğun bir tempodan çıktınız. Güneş artı yeni ay, güneş tutulması hepsi birlikte, artı tabii ki de bir Merkür Retrosu da başladı. Kafanız oldukça karışık biliyorum. Her şeyi kendi kafanıza takmak birazcık sizi yorucu olabilir. Biraz gerginsiniz yani. Ne yaparsak yapalım sizi bu konuda böyle çok yumuşak, çok güzel bir şeyler söylememiz mümkün değil. Çünkü gerçek anlamda büyük bir kaostan geçmek üzeresiniz. Artı Venüs Perşembe günden itibaren retrodan kurtuluyor. Artık yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Sizin bilinçaltınızda o karışık düşünceleri yeniden sisteme oturtmak için Venüs biraz düzeltiyor ortalığı. Hatta biliyorsunuz duygularınız çok karışıktı. Venüs 12. evde duygu karışıklığı meydana getirdi. Yavaş yavaş aydınlanıyor beyniniz. Sevgi konusunda, duygu konusunda, iş konusunda yapmanız gereken neler var? Tutulma ile birlikte bir anda kendinize geldiniz ve hayatınızı yeniden kurma ve kurgulamak için gerekli cesarete sahipsiniz. Evet, çok duygusal olmak istemiyorsunuz artık. Olaylara çok daha gerçekçi bakmak istiyorsunuz. Bunda da çok haklı nedenleriniz, sebepleriniz var. Çünkü bazı şeyleri düşünmekle ve bir karşı taraftan beklemekle olmayacağını biliyorsunuz. Ama tutulma sizin karşı taraftan getirebileceğiniz sıra dışı ilginç olaylarla karşınıza çıkacak. Bakalım gelecek haftalarda bu olayların yansımasını, akslarını ne şekilde yaşayacaksınız. Evet sevgili yengeçler, biliyorsunuz pazartesi günü ay salı sizin burcunuzda. Zaten yeni ayda sizin burcunuzda doğmuştu. Geçtiğimiz hemen hafta orada bir tutulmayla birlikte ortaya çıkmıştınız. Duygularınız yenileniyor, kendiniz yenileniyorsunuz. Kendinizi artık daha rahat ve daha sert bir şekilde ifade edebilirsiniz. Biliyorsunuz aşırı duygusal insanlarsınız siz. Çoğu zaman alıngansınız, kırılgansınız, dilinizi kendinizi içinizde saklıyorsunuz. Aman karşı taraf sıkılmasın, aman karşı tarafa ayıp olmasın, yanlış bir şey yapmayayım, kırılmasın, üzmeyeyim derken kendiniz içinize içinize kırıldığınız anlar çok oldu. Artık bu tutulma diyor ki yok, siz yengeçler önemli insanlarsınız, akıllı insanlarsınız, duygusal tarafınız çok kuvvetli. Lütfen bunları empatinizle birleştirerek ben de buradayım, ne yapmak istiyorum, yapmak istediğim hiçbir konuda sizden akıl almak istemiyorum. Kendi fikirlerim bana yeter konumuyla ya da pozisyonuyla ya da düşüncesiyle hareket edebilirsiniz ama bu hareketi size sağlayacak da çok güzel oluşumlar gerçekleşecek.
Çarşamba ve Perşembe ay sizin para evinizde. Şimdi aslanvari bir para harcamanız var. Bu daha çok böyle sevdiklerinizle koşa koşa harcarsınız. Hiç paranızı sakınmazsınız. O böyle kılı kırk yararak biriktirdiğiniz paraları söz konusu sevdikleriniz olunca kesenizin ve cebinizi sonuna kadar açabilirsiniz. İşte özellikle çarşamba ve perşembe bunu yapmak için elinize çok güzel doneler geçecek. Sevdiklerinizi mutlu etmek isteyeceksiniz. Biraz da kişisel zevklerinizle de ilgili olabilir. Hani o çok sevdiğiniz şeye sahip olmak için azıcık para harcama söz konusu olabilir. Zaten artık bu güneş tutulması sayesinde dürtülerinize dur demek istemiyorsunuz. Kendinize olduğunuz gibi kapıp koyuvermek istiyorsunuz ve ilişkilerinizde daha yüksek sesle kendinizi ifade etmek istiyorsunuz. Bunlar güzel ve iyi şeyler sevgili yengeçler. Bunu yapın bakalım. Çarşamba, perşembe küçük ilişkiler, takıntılar, birilerinin size söylemek istediği konulardaki detaylar, size anlatılan konuların altyapısında, altında çok çabuk keşfettiğiniz düşünceler. Diyorsunuz ki bunu bana böyle söyledi ama ima etti. Altında başka bir şey var. Bunu çok çabuk kolay bulabiliyorsunuz. Enerjinizi çok güzel yansıtabiliyorsunuz. Yani sevgili yengeçler, kariyerinizi ilgilendiren, yabancı ülkelerle ilgili olan konular, kendi ruhsal gelişiminiz ve psikolojik gelişiminizin için size lazım olan doneler çarşamba ve perşembe, cuma ve cumartesi günü ortada olacak ama pazar günü ay terazide. Biraz sanki duygusal takıntılarınız, o güneş tutulmasının ailenize verdiği tutumlar, biraz dengeler, dengede kalmaya çalışın. Sözlerinizi konuşurken biraz dikkatli olun. Çünkü aile içindeki konular bir anda tepkisel yaratabilir. Enerjinizi lütfen doğru kullanırsınız sevgili yengeçler. Haftayı güzel bir şekilde bitireceksiniz. Bu arada biliyorsunuz Merkür Retrosu sizi biraz yoruyor. Merkür Retrosu var. Yani üstelik sizin burcunuzda tam bir şey söylerken geriye çekilebilirsiniz. Birazcık yavaştan gidin, düşüncelerinize hakim olun diyoruz ve tabii ki sevgili yengeçler güzel bir dönem. Tutulma sizin yollarınızı açıyor diyoruz ve sevgili yengeçlere de güzel bir hafta diliyoruz.